11 Ağustos 2021 gününden sonra Bozkurt'ta sel afetinden birçok bölge etkilenmişti ve Bozkurt'ta yaşam felç olmuştu. Bunun akabinde Türkiye'de bütün illerden iş makinaları ve özellikle de devlet su işlerinin iş makineleri gelip bu yıkımı kaldırmak için ellerinden gelenleri yapmışlardı. Ve akabinde 11 Ağustos 2001 yılındaki sel afetinden sonra devlet su işleri hemen işleri hangi yerlerde eksik olduğunu bakıp 3 ana başlık altında ihalelere çıkıp işleri konsolide etmiştir. Bunlar da Ezine Çayı ıslahında imalatları, köprü ve geçiş yapıları ve üst havza tedbirleri altında 3 ana başlık altında işler ihale edilip hızlı bir şekilde ivedilikle işler başlamıştır. Ezine Çayı istinat duvarı ihalesinde ise 4780 metre uzunluktaki istinat duvarlarımız çift taraflı 9560 istinat duvarlarından bugünkü tarihe kadar 8360 metresi yapılmış olmaktadır. 100 adet birit yapısından 45 adedi yapılmıştır. 13 tane yan dere imalatından da 6 tanesinde işler devam etmektedir. Tabii ki bu afette birit yapıları çok önemli ve bu birit yapıları ve istinat duvarlarımız taş kaya tahkimatla güçlendirilmektedir. Bir diğer ihale edilen bölüm ise köprü ve geçiş yapıları. Köprü ve geçiş yapıları Anadere Ezine'de 5 adet kemer köprü, 2 adet yaya köprü ve Bayram Gazi ve Maraz Çayı'nda da 2 adet geçiş köprüsü olarak yapılmıştır. Üst havza tedbirlerinde ise 4 adet klasik tersip bendi, 3 adet sel tırmığı, 2 adet de geçirgen tersip bendi şeklinde yapılmıştır. Bu işler komple devlet su işlerinin yapmış olduğu işlerde de %90-95 arasındaki imalata ulaşılmıştır. Tabii bu yapım çalışmaları 450 iş günü esasında ihale edilmişti. Bunlar da tabii ki 27 Haziran'daki selden dolayı işlerimiz Biraz uzamıştı ve hava şartları, mevsimsel şartlar, Bozkurt'ta çalışmanın zor olması işleri aksatıyor ama biz gece gündüz devamlı çalışmaktayız. Tahminen 3 firmanın da yapmış olduğu işlerin Mayıs 15 tamamlanması öngörülmektedir. Şimdi sel olduğunda buradaki eski istinat duvarlarımız 28 metre, yeri geldi 40 metreye kadar genişlemekteydi. Tabii ki şu anda Devlet Su İşleri ve projelendirme aşamasında 500 yıllık debiye göre hesaplar yapıldığında burada 28 metre olan duvar genişliğimiz 71 metreye çıkmıştır. Bu tabii ki rahat akışını sağlamak ve olası bir dahaki sele maruz kalmamak ümidiyle yapılmıştır.